Evet, merhaba arkadaşlar, C N R T V'desiniz. FIFA on altı heyecanımız devam ediyor. Dördüncü bölümümüzdeyiz. Şimdi öncelikle bu bölümde bizi neler bekliyor? Lig maçlarımıza devam edeceğiz. Artı şuradan hemen göstermek istiyorum. Avrupa Ligi heyecanımız da başlıyor. Ee, I grubunda yer alıyoruz. Hemen I grubuna da gelelim. Beşiktaş, A Z Alkmaar, Molde ve Sturm Graz'da eşleştik. Bu grupta da lider olarak çıkılabileceğimiz bir grup ama tabii maçları da oynamadan, kazanmadan elbette ki böyle bir şey mümkün değil. Biz bütün maçları galibiyet parasıyla çıkıp kazanacağız inşallah diyoruz ve Osmanlıspor maçına gidiyoruz. Evet, Osmanlıspor maçı. Evet, Ankara'da güzel bir gün, güzel bir zemin. Hadi be Sosa. Quaresma. Motta. Şimdi Sosa aldı. Attı çalımı derken yerde hoca Sosa gitti. Eyvah eyvah. Şimdi Oğuzhan aldı. Sosa'ymış. Şimdi Oğuzhan. Evet, ilk yarıda son düdük geldi. Birkaç hatamız var. Tehlikeli hatalarımız var. Ancak ilk yarıdan gol sesi çıkmadı. Evet, ikinci yarıya Osmanlıspor başlıyor. İlk yarıdan gol sesi çıkmamıştı. Bakalım ikinci yarı bizi neler bekliyor. Bek. Andreas Bek. Git sen yerine geç. Şimdi Gomez. Gomez gitti aradan. Gomez. Allah'ım.
Uf. Neler kaçtı ya. Şimdi Gökhan. Vur onu artık Gökhan. Tolgay. İttire kaktıra geldi gol. İşte Gökhan. Müthiş vurdu ama kaleci çıkardı. Tolgay ittirdi, kaktırdı, vurdu. bir sıfır. İşte Tolgay'ın golü. Oyuna sonradan girdi. Oğuzhan'ın yerine girdi. Golünü attı. Takımını bir sıfır öne geçiriyor Tolgay. Hadi be. Şimdi Olcay. Gomez. Mario Gomez. Olcay gitti, pres yaptı. Topu kazandı. Müthiş bir pas. Akıl dolu bir pas. İşte Olcay. Kazandı topu. Gomez'i gördü. Gomez kaleciyle karşı karşıya. Affetmiyor. Mario Gomez. Mario Gomez'in golü. Uzatmalarda geldi. Beşiktaş artık iyice rahatladı. iki sıfır. Bu maçı da boş geçmiyor Mario Gomez. Evet, son düdük geliyor. Ve karşılaşmadan iki sıfır galibiyetle ayrılıyoruz. Tolgay ve Gomez'in golleri. iki sıfır. Evet, Franco da bugün on birdeydi. Aferin evlatlarım. Çok güzel. Evet. Devam ediyoruz. Molde maçıyla Avrupa Ligi başlayacak. Evet. Molde maçına gidiyoruz. Evet, Molde maçındayız. Evet, şimdi e, biraz bazı oyuncularımızı değiştirdik. Bir altı yedi kadar oyuncu. E, bir sonraki maçın Galatasaray maçı olduğunu düşünerek kolay geçeceğini düşündüğümüz bir maç. Molde maçı. Hadi bakalım çocuklar, başarılar. Hoca bizim mi ya? Öh, bir de sarı yedik be. Faul bize be.
Cenk Tosun. Gökhan. İyi orta geldi kornerden. Cenk beklenmedik anda çıktı kafaya. Vurdu kafasını, arkasında Ersan. Ve Cenk takımını bir sıfır öne geçiriyor. Evet, Avrupa Ligi'ne golle başlıyoruz. Cenk Tosun. İyi oldu bu bizim için. Aman. Vur vur vur. Derken ilk yarı bitiyor. İlk yarı bir sıfır üstünlükle tamamlıyoruz. Cenk'in kornerden gelen golüyle. Gökhan ortaladı. Cenk attı. bir sıfır öndeyiz. Bakalım ikinci yarı neler getirecek bize. Şimdi Cenk'e geldi. Büyük şans. Oğuzhan verdi pası ama Tolgay sıyrılamadı. Gökhan'ın önünde kaldı. Oo, hoca. Kırmızı değil mi bu? Bu kartın rengi kırmızı ya. Terbiyesiz herif. Ney ney? Sakatlayacak bizim oyuncuları ya. Adamı on birde oynatmışız ilk defa. Yani oy, oyuna giriyordu ama ilk defa on birde. Evet, altı tane de oyuncu var. Şu an sahada ilk on birde başlayan bizim takımda. Yani daha önceden maça girmiş girdikleri oldu ama ilk on birde başlamamışlardı. Biraz uzak gibi ama bir denemekte fayda var. Oğuzhan! Denemekte fayda var. Vay be, çatala gidiyordu ya. Evet Cenk, senin bu. Gittin oradan. Tolgay! Ne yaptın gülüm be? Gene mi defans ya? Kaçıncı kornerimiz bu maç bu ya? Beşinci kornerimiz ya. Gene korner. Altı.
Cenk'e doğru gelmedi. Şimdi indirdik geriye. Tolgay aldı. Vurdu, olmadı. Veli Hoca. Penaltı. Ama çok penaltı kazanıyoruz bu sezon ya. Ama ceza sahası içerisindeyiz yani. Bak. Adamı tuttu. Allah elense yatırdı adamı yere ya. Cenk. Cenk vurdu. Cenk vurdu. Mario Gomez oynar da ben oynayamam mı diyor Cenk. Müthiş vurdu Cenk. İşte Cenk'in golü. Uf. Kaleci kıpırdayamadı bile. Evet. Cenk golünü attı. Taraftarların alkışları arasında yerini Mario Gomez'e bırakıyor Cenk. Bu maçta iki golü var. Evet. Şimdi artık daha rahatız. Rakip on kişiye iki sıfır öndeyiz. Dakikalar yetmiş beş. Alon Olcay. Alon Olcay. Evet, kim alıyor benden? Kim alıyor benden? Kim a- Hadi. Bu da kaçar mı ya? Sosa artık yapma orada be. Mario Gomez. Şimdi Quaresma. Gomez'i gördü içeride. Hadi be. Sosa. Bacak bu bacak. Ah, şurada kaleci. Elinden kaçırdı ama. Sosa müthiş aldı, döndü, vurdu, gol. Jose Sosa. Uzatma dakikalarında gelen gol. Fark üç.
Oyuna sonradan giren Quaresma asist yapıyor. Gerçi asisti kaleci yaptı da. Sosa golü atıyor. Ve üç sıfır kazanıyoruz bu maçı da. Avrupa Ligi'ne de müthiş bir galibiyetle başlıyoruz. Sahada ilk on birde oynayan yeni isimler vardı. Hepsi alınlarının akıyla oynadılar. İşte onlardan biri Cenk. iki gol. Ana. Milli takımdan? Olur olur olmaz mı ya? Ne demek ne demek? Hemen kabul. Ne diyor? Ee, şimdi şeyleri okuyalım. Önümüzdeki on iki aylık dönemde ne yapacakmışız? Dünya Kupası'na katılacağız. Avrupa Şampiyonası'nda son on altıya kalacağız. Eğer sizden dört S tarihine kadar bir yanıt alamazsak teklifi iptal edeceğiz. Yok canım dört. dört saate mi kadar ne diyor? Ben yok ya hiç o kadar sizi bekletir miyim? Anında onay. Milli takım teklifi. Teklifi. Müthiş. Vallahi müthiş. Evet. Milli takım geldi ya. Milli takım kadrosu. Ha buna sonra bakalım. Dur şimdi derbi var. Milli maç ne zamanmış? Bir milli maç bakalım be. Milli maçlar. Şurada bir milli maç var. Bulgaristan'la dostluk maçı. Sonra Macaristan'la dostluk maçı. İyi. Bir iki bölüm sonra bunlar var. Tamam. Güzel. Milli <laughs> takım geldi ya. Evet, Cenk ne diyor? Oynamak istiyorsun. Düşünürüz. Evet. Vallahi milli takım gelince elim ayağıma dolaştı milli takım teklifi. Ne yapacağımı bilemedim. Milli takımdan teklif geldi ya. Daha ne yaptık ya biz ligde? Hiçbir şey de yapmadık ya. dört maç on puan. Galatasaray'ın on iki puanı var. Galatasaray dörtte dört yapmış, biz daha dört. Bir maç berabere kaldık ya. Ha, bu maç Galatasaray'ı yenmemiz gerekiyor o zaman bizim. Yenersek liderlik koltuğundayız. Hadi gidelim o zaman maça. Evet, kazanan on biri bozmuyoruz. Ligdeki on biri yani. Avrupa'daki on biri değil. Evet, Mario Gomez ve Quaresma topun başında. Dev derbinin hakemi Enis Balbay. Son kontrol, kontrollerini yapıyor Enis Balbay. Ve düdüğünü çalıyor. Dev derbi Beşiktaş'ta başlıyor.
Sosa'dan Gomez'e. Gomez. Hadi be. Gomez. Şimdi Sosa. Ve Muslera. İki güzel hareket. Sosa'nın müthiş şutu. Muslera'nın da müthiş kurtarışı. Şimdi kazandık topu. Şimdi kazandık topu. Quaresma. Quaresma geçti herkese. Gökhan yetişemedi. Sneijder. Hızlı çıktı Galatasaray. Grosskreutz. Aman. Aman. Hoca. Hoca. Tekmeyi yedik burnumuza. Kaptırdık derken ilk yarı bitti. Evet, etkili ataklarımız var. Ancak golümüz yok. Evet, ikinci yarı etkili ataklarımız var. Ancak golümüz yok. Galatasaray ise henüz daha kaleye yaklaştırmış değiliz. Etkili bir şekilde. Ama topu da Galatasaray'dan alamıyoruz. Hoca bu ne? Döverim ha Atiba'ya bir şey olduysa birinizi bak. Bırak. Bırak bu işleri bırak. Ne yapmış? Şimdi aradan gitti derken Gomez ya. Uf. Evet. Bilal Kısa Sneijder'in yerine oyunda. Çok tehlikeli. Bek girdi araya. Şimdi karşı atak şansı Beşiktaş için. Gökhan gidiyor. Hadi be. Gökhan. Gökhan. Gene direkt.
Bu kanalda ona değil be içerideki adama ya. Derbide son dakikalar. Oğlum bırak şimdi yorulmayı. Ya buraya. Ya oyalaman topu be. Evet. Etkili oynadığımız bir maç. Ancak direği ve Muslera'yı geçemedik. sıfır sıfır. Olmadı. Çok üzüldüm ya. Milli takımla ilgili bir mesaj e, diyor ki işte oyuncularınızda kimleri de oynatacaksınız, onları bir an önce belirleyin. Bu o gün son gün geldiğinde zaten size bir uyarı, uyarı mesajı da göndereceğiz. Ancak şimdiden e, kafanızda bir şey oluşturun diyor. Evet, biz bakalım. Ben milli takımın üzerinde biraz çalışayım. Evet. Derbi berabere bitti. Ancak milli takımdan teklif gelmesi bu bölümdeki en büyük sevincimiz. İnşallah bizim için hayırlı olur. Milli takımla birlikte nice zaferlere inşallah ulaşırız. Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Abone olmayı, arkadaşlara önermeyi unutmayın. Görüşürüz.